Herkese merhaba. 18 soruda 2. Dünya Savaşı 2. soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Buyurun başlayalım. Birinci sorudayız. Yukarıdaki deniz muharebelerinden hangileri Amerika ile Japonya arasında Pasifik cephesinde yaşanmıştır? Eminim ki bir sürü belgesel seyrettiniz bu konuyla alakalı olarak. Guadalcanal Muharebesi, Midway Deniz Muharebesi ve Mercan Denizi Muharebesi Amerika ile Japonya arasında Pasifik cephesinde yaşanan önemli deniz muharebelerine güzel birer örnektir. Birinci sorunun cevabı o halde ne olmalı? Edirne olmalı. İkinci soruya geldik. Yukarıdaki kararlar aşağıdaki konferanslardan hangisinde alınmıştır diye sordum. Madde emlerine birlikte bakalım isterseniz. Balkanlarda ikinci cephe açılacak. Bunu gerçekleştirmek için Türkiye'nin savaşa girmesi sağlanacak. İlginç. Sovyetlerin üzerindeki baskıyı azaltmak için Sicilya'ya denizden çıkarma yapılacak. Mihver devletlerle onların kayıtsız şartsız teslimine kadar mücadele edilecek. Yukarıdaki kararlar tahmin edin hangi konferansta alındı? Casablanca konferansında ne oldu? Alındı. İkinci sorunun cevabı o halde ne olmalı? Adana olmalı. Washington Konferansı Trident Konferansı olarak da bilinir. Özellikle İngiltere ve Sovyetlerin katılımıyla toplandı. İtalya'nın işgal edilmesi ve savaş dışı bırakılması kararlaştırıldı. Quebec Konferansı deyince aklımıza Amerika ve İngiltere gelsin. İngiltere özellikle bu konferansta ikinci cephenin Fransa yerine Türkiye'den açılması ne yaptı? İstedi. Moskova Konferansı 1943 yılını aklımıza getirsin. Aşçı diye de kodlayabiliriz. Amerika, Sovyetler, Çin ve İngiltere bu konferansa katıldı. Savaş sonrası dünya düzeni için tabiri caizse yapılan ilk konferans demekte Moskova Konferansı'na. Kahire Konferansı ise özellikle 2. Kahire Konferansı'nda Türkiye İngiltere'den kendisine silah yardımı yapması karşılığında ne yaptı? Savaşa girebileceğini söyledi. İkiyi bir kere daha tekrar edelim. İki ne olmalı? Adana olmalı. Üçüncü soruya geldik. Savaşın genel seyri Almanya aleyhine gelişirken Amerika ve İngiltere Avrupa'da Almanya'ya karşı daha önceden kararlaştırılan ikinci cepheyi açmak için harekete geçtiler. Evet. 6 Haziran 1944'te gerçekleştirilen tarihin en büyük askeri harekatıyla müttefik ordusu aşağıdaki ülkelerden hangisinin, şuraya dikkat, Normandiya sahiline çıkarma yapmıştır? Dünyanın görüp görebileceği en büyük deniz çıkarma harekatlarından birisiydi. Normandiya çıkarması deyince aklımıza ne gelmeli kıymetli arkadaşlar? Fransa gelmeli. Üçüncü sorunun cevabı o halde ne olmalı? Ceyhan olmalı. Dördüncü sorudayız. Yukarıdaki kararlar aşağıdaki konferanslardan hangisinde alınmıştır diye sordum. Kararlara birlikte bakalım. Almanya ve Berlin müttefik devletler tarafından 3 işgal bölgesine ayrılacak. 1 Mart 1945'e kadar Almanya ve Japonya'ya savaş ilan eden ülkeler, daha sonra San Francisco'da kurulacak olan Birleşmiş Milletler Örgütü'ne Kurucu üye olarak çağrılacak. İlginç. Bu örgütün Güvenlik Konseyi'nde yer alacak üyelere veto hakkı tanınacak. Polonya'da serbest seçimler yapılacak. Sovyetler Japonya'ya karşı savaşa girecek. Tekrar ediyorum, yukarıdaki kararlar aşağıdaki konferanslardan hangisinde alınmıştır? Tabii ki Yalta Konferansı'nda alınmıştır. Dördüncü sorunun cevabı o halde ne olmalı? Adana olmalı. Peki gelin diğer şıkları da birlikte açıklayalım. Özellikle 2. Kahire Konferansı deyince aklımıza sevgili gençler Türkiye ve İngiltere gelmeli. Türkiye İngiltere'den kendisine gerekli silah yardımı yapılması koşuluyla ne yapmış? Savaşa girebileceğini açıkça beyan etmiştir. İnönü dönemi Türkiye'si aklımıza gelsin. Adana Konferansı Vagon Konferansı da olarak bilinir. Türkiye ile İngiltere arasında bu konferans, bu görüşme yapıldı. İngiltere Türkiye'nin 1943 yılının sonuna kadar 2. Dünya Savaşı'na girmesini ne yaptı bizden istedi. Potsdam Konferansı 1945 yılını aklımıza getirmeli. Amerika, Sovyetler ve İngiltere bu konferansa katıldı. 38. paralel Kore'de sınır olarak kabul gördü. Berlin ve Viyana'nın 4 işgal bölgesine ayrılması da ne oldu yine kararlaştırıldı. San Francisco Konferansı ise yine 1945 yılını aklımıza getirsin. Bu konferansta Türkiye'de katıldı. Bu konferansta Türkiye'nin katılımıyla Milletler Cemiyeti'nin yerine Birleşmiş Milletler'de resmen kurulmuş oldu. Dördü bir kere daha tekrar edelim. 4 ne olmalı? Adana olmalı. Beşinci sorudayız. Yukarıda toplanma amacı verilen tarihi konferans aşağıdakilerden hangisidir? Almanya'nın teslim olmasından kısa bir süre önce başlayan konferans, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti'nin yerine Birleşmiş Milletler Örgütü'nün kurulmasını sağlamak için toplandı. Temeli 1944'te Dubrovnik Oaks Konferansı'nda atılan bu yeni örgütte büyük devletlere geniş yetkiler tanınıyordu. Çoğunluğu oluşturan küçük devletlerin bu duruma itirazları konferans savaş devam ederken toplandığı için çok az etkili oldu. Yukarıda toplanma amacı verilen tarihi konferans aşağıdakilerden hangisidir? Diğer şıkları zaten açıkladım. Aklımıza ne gelmeli? San Francisco Konferansı gelmeli. Beşinci sorunun cevabı ne olmalı? Denizli olmalı. Altıncı soruya geldik. Yukarıdaki kararlar aşağıdaki konferanslardan hangisinde alınmıştır diye sordum. Almanya'nın 4 işgal bölgesine ayrılarak Amerika, İngiltere, Sovyetler ve Fransa'nın yönetimine bırakılmasına, ayrıca Berlin, Avusturya ve Viyana'nın 4 işgal bölgesine ayrılmasına, Almanya'nın silahsızlandırılması ve askerden arındırılmasına, Almanya'nın harp tazminatı ödemesine, Almanya'daki Nazi varlığına son verilmesine, aman yarabbim, savaş suçlularının yakalanarak yargılanmasına, İngiltere ve Sovyetler tarafından 1941'de işgal edilen İran'ın derhal boşaltılmasına, İtalya'nın 1945'teki işbirliği göz önünde bulundurularak Bu ülkeyle ağır şartlar içermeyen bir anlaşmanın imzalanmasına, Sovyetlerin Japonya'ya savaş ilan etmesine karar verilmiştir. Üf, ne kadar çok madde. Yukarıdaki kararlar aşağıdaki konferanslardan hangisi alındı? Tabii ki Potsdam Konferansı'nda alındı. Yine bunu aklınızın bir köşesine yazınız lütfen. 6 ne olmalı? Ceyhan olmalı. 7'ye geldik. Potsdam Konferansı'nda Sovyetler Japonya ile savaşmayı kabul etmişti. Konferanstan sonra Amerika Japonya'yı kayıtsız şartsız teslim olmaya zorlamak için geliştirdiği atom bombalarını yukarıdaki kentlerden hangisi ya da hangilerine atmıştır? Amerika'nın atom bombası attığı kentler Hiroşima ve Nagasaki'dir. Birkaç saniye içerisinde binlerce insanı katletmişti Amerika, biliyorsunuz. 7. sorunun cevabı ne olmalı? Bursa olmalı. Bildiğim kadarıyla hala Japonya'dan yaptığı bu katliam için Amerika özür dilemedi. Bu da işin ilginç bir boyutu. 7 Bursa. 8'e geldik. İKİNCİ Dünya Savaşı'nda atom bombasının atılma süreciyle ilgili olarak verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diye sordu. Birinci öncüle devam edeceğim. Atılan bu bombalar nedeniyle yüz binlerce insan katledilmiş, bir o kadar da sakat kalmıştır. Doğru mu? Evet. Peki 9 Ağustos 1945'te Boxcar isimli B-29 bombardıman uçağı Nagasaki'ye Fat Boy isimli atom bombasını attı. Doğru mu? Evet. Peki 6 Ağustos 1945 sabahı Enola Gay isimli bombardıman uçağı Hiroşima'ya Little Boy isimli atom bombasını attı. Bu doğru mu? Evet, maalesef üzülerek söylüyorum. Bunların üçü de doğru. O halde 8. sorunun cevabı ne olmalı? Edirne olmalı. 9. soruya geldik. Japonya 10 Ağustos 1945'te aşağıdaki ülkelerden hangisi aracılığıyla dikkat barış teklifinde bulunmuş, yani yenilgiyi kabul etmiştir? Aklımıza gelmesi gereken ülke İsviçre'dir. 9 Bursa olmalı. 10. sorudayız. Japonya'nın 2 Eylül 1945'te Amerika'nın aşağıdaki savaş gemilerinden hangisinde teslim belgesini imzalamasıyla İKİNCİ Dünya Savaşı resmen sona ermiştir? Şıklara bakınız lütfen. Bu şıklarda verdiğim gemilerin tamamı Amerikan gemisi ama bunlardan bir tanesi önemli. USS Missouri zırhlısında Japonya İKİNCİ Dünya Savaşı'nı sona erdirecek olan kendisi için teslim belgelerini ne yapmış? İmzalamıştır. 10. sorunun cevabı ne olmalı? Ceyhan olmalı. 11'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluşlardan birisi değildir? UNICEF, ILO, FAO Gıda ve Tarım Örgütü ve UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim ve Bilim Kültür Örgütü Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluşlara güzel birer örnektir. Fakat CENTO, Central Trade Organization yani Merkezi Anlaşma Örgütü Birleşmiş Milletler'e bağlı kuruluşlardan birisi değildir. 11 o halde ne olmalı? Edirne olmalı. 12'ye geldik.
İKİNCİ Dünya Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A ile devam edelim. Avrupa ülkelerinin birçoğu savaş sonrası ekonomik çöküş yaşadı, doğru mu? Evet. Peki savaş suçluları Nürnberg ve Tokyo askeri ceza mahkemelerinde yargılandı mı? Evet. C'ye geldik. 9 Aralık 1950'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşme kabul mü edildi? Hayır. Hatalı bir bilgi. Dikkat. Faşizm ve Nazizm gibi akımlar tasfiye mi edildi 2. Dünya Savaşı sonrası? Evet. Almanya ve başkent Berlin 4 işgal bölgesine ayrılmış mıydı? Evet. 12 o halde ne olmalı? Ceyhan olmalı. 13. sorudayız. İKİNCİ Dünya Savaşı sırasında toplanan yukarıdaki konferanslardan hangilerinde Türkiye'nin savaşa katılması için teklifte bulunulmuştur? Öncülere bakınız. Adana Konferansı, 1. ve 2. Kahire Konferanslarında Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na katılması için teklifte bulundular. Türkiye'yi sıkıştırmaya çalıştılar. 13 ne olmalı? Adana olmalı. 14. sorudayız. İKİNCİ Dünya Savaşı yıllarında çıkarılan aşağıdaki kanunlardan hangisiyle hem ticaret hem de tarımsal üretim alanında hükümete geniş yetkiler verilirken her türlü ekonomik faaliyetin devletin kontrolü altına alınması da sağlanmış oldu. Aklımıza gelmesi gereken kanun 1940 tarihli Milli Korunma Kanunu'dur. 14 o halde ne olmalı? Ceyhan olmalı. Baltalık Kanunu orman köylüsünden tabiri caizse ormanları korumak amacıyla çıkarılan bir kanun idi. Burada bu kanunla özellikle ormanlara yakın şekilde yaşayan köylerin ne kadarlık alanı kullanabilecekleri, ne kadar odun kesebilecekleri açıkça belirtilmiş idi. Meni İsrafat Kanunu 1. TBMM dönemini aklımıza getirsin. Tasarruf yapılmasına dair bir kanun. Meni Müskirat Kanunu özellikle alkol tüketimini yasaklayan kanun. Yine 1. TBMM dönemi. Nisab-ı Müzakere Kanunu ise özellikle meclisin iç tüzüğü olarak nitelendirebileceğimiz 1. TBMM döneminde çıkarmış bir kanundur. 14 ne olmalı? Ceyhan olmalı. 15'e geldik. 15. sorudayız. Milli Koruma Kanunu uygulamada daha çok dar gelirlilerin aleyhine işlemişti. Tüm tedbirlere karşın pahalının önü alınamamış, yer yer yiyecek ve giyecek sıkıntıları doğmuştu. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde Türk hükümetinin aldığı önlemlerden birisi değildir diye sordu. Gelin şıklara birlikte bakalım. Hükümet yiyecek sıkıntısını giderecek önlemleri almak ve dağıtımı düzenlemek için 1941 Şubat'ında Ticaret Bakanlığı'na bağlı bir İAŞ müsteşarlığı kurdu, doğru mu? Evet. Peki 1941-42 ürünü tahıla Toprak Mahsulleri Ofisince el konulması ve ekmek yapımında yalnızca buğday kullanması kararlaştırıldı mı? Evet.
Peki C şıkkına geldim. Pasta ve benzeri unlu maddelerin yapımı yasaklandı mı? Gereksiz sarfiyatı engellemek için. Evet. D şıkkına geldim. 13 Ocak 1942'de büyük kentlerde ekmeğin karne ile dağıtılması kararlaştırıldı. Evet. Peki çiftçiye ucuz alet ve makine dağıtılarak üretimin artırılması mı sağlandı? Hayır, bu daha çok Atatürk dönemi gelişmesiydi. Alakasız bir şık. 15 o halde ne olmalı? Edirne olmalı. 16'ya geldik. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Milli Korunma Kanunu'nun 6. maddesine dayanılarak kurulmuştur? Et Balık Kurumu ve Petrol Ofisi Milli Korunma Kanunu'nun 6. maddesine dayanılarak ne oldu? Kuruldu sevgili gençler. Açıldı da diyebiliriz. 16 ne olmalı? Bursa olmalı. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti daha çok 1929 Dünya Ekonomik Krizini getirsin. Yani 40 öncesi zaten Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuş idi. 16 ne olmalı? Bursa olmalı. 17'ye geldik. İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomik anlamda yarattığı tahribatı hemen hemen her alanda hisseden dönemin Türk hükümeti çıkardığı yukarıdaki kanunlardan hangileriyle savaş koşullarını fırsata çevirerek dikkat, haksız gelir elde eden kişi ve işletmelerden servetleri ve olağanüstü kazançları üzerinden bir kereye mahsus olmak üzere vergi almayı amaçlamıştır. Aklımıza gelmesi gereken kanunlar Varlık Vergisi Kanunu ve Toprak Mahsulleri Vergisi Kanunu'dur. O halde 17. sorunun cevabı ne olmalı? Deniz, yani 2 ve 3 olmalı. Milli Korunma Kanunu, dikkat ederseniz biraz önce zaten içeriğinden kısaca bahsetmiştim. 17 Deniz. 18. sorudayız. İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz etkileri Türk edebiyatına da yansıdı. Bu tarihi dönemin etkisiyle güçlenen sosyal gerçeklik akımının etkisiyle savaşın ekonomi ve sosyal alandaki olumsuz etkilerini konu alan eserler yazıldı. Sıradan kentli insanların yaşadığı sorunlar romanlara ve şiirlere konu edildi. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemi anlatan önemli eserlerden birisi değildir? Şıklara bakınız. Sonsuz Panayır, Garipler Sokağı, 72. Koğuş ve Karartma Geceleri bu dönemi anlatan önemli eserlerdir. Fakat Kurt Kanunu deyince aklımıza ne gelmeli? Atatürk'e düzenlenen suikast girişimi gelmeli, İzmir suikastı gelmeli. Kurt Kanunu'nun konusu budur kıymetli arkadaşlar. 18. sorunun o halde cevabı ne olmalı? Denizli olmalı. Böylece bir soru çözüm videosunun bir kere daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir soru çözüm videosunda tekrar görüşmek dileğiyle ben hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin.